Herkese merhaba. Videomuz tepkime ısılarının toplanabilirliği Hess yasası konusuyla devam ediyor arkadaşlar. Hess yasası önemli bir konu başlığıdır. Bunu söylemek istiyorum. E, fix olarak her yıl e, sorulu geliyor. Biz de çok önemsiyoruz bu yönden. Hess yasası bir tepkimenin entalpi değişimi entalpileri bilinen başka tepkimeler kullanılıp bulunabilir. Hess yasaları aşağıdaki gibi verilmiştir. Bir tepkime eğer ters çevrilirse tepkimenin entalpisi sadece işaret değiştirir arkadaşlar. Örneğin şu tepkimeye göre bakın amonyak oluşumu sırasında doksan iki kilojül ısı açığa çıkarken tepkimeyi ters çevirirsek doksan iki kilojül ısı alır. Yani endotermik bir olay egzotermik olaya dönür. Bunda da sadece işaret değiştirmek yeterlidir. İkinci kural. Bir tepkime bir katsayı ile çarpılırsa entalpi değeri de aynı katsayıyla çarpılır. Çünkü entalpi dediğimiz ısı değişimi, ısı kapsamı madde miktarı doğru orantılı. Dolayısıyla herhangi bir sayıyla çarpmak ya da bölmekle entalpi de aynı sayıyla çarpılır ya da bölünür. Örneğin ne yapmış oldu bakın. Şu tepkimeyi bir bölü iki ile çarpmak demek. Yani hepsini ikiye bölmüş. Dolayısıyla entalpimizde ne oldu? Eksi doksan iki yerine eksi kırk altı kilojül oldu. Ee, ya da e, ne yapmış oldu bakın burada da arkadaşlar. Bu tepkimeyi bu sefer iki ile çarpıyoruz. iki, altı, dört. O zaman bunu da iki ile çarpıyoruz. iki çarpı doksan iki, yüz seksen dört kilojül. Eğer farklı tepkimeler toplanırsa, yani toplanmak zorundaysa entalpilerde olduğu gibi toplanır. Örneğin şöyle iki ara basamaklı bir tepkime düşünelim. Ürünlerde karbon monoksit var. Girenlerde de bir mol karbon monoksit. Bunlar silinir arkadaşlar. Kalan yapılar aynen toplanır. Karbon katı bir bölü iki, bir bölü iki, bir mol. Karbondioksit oluşumunu görüyorum. Evet. Entalpi değerim ne kadardır? Eksi üç yüz doksan dörttür diyebiliriz. İşte Hess yasası nereden çıkmış oluyor aslında? Hess yasası e, kimyasal tepkimelerdeki toplam enerji değişiminin ara basamakların entalpi değişimi toplamının eşit olmasının sebebi tepkime entalpi değişimlerinin izlenilen yola bağlı olmamasıyla alakalı arkadaşlar. İzlenen yola bağlı olmamasıyla alakalı. Şimdi basit bir soruyla konuyu pekiştirelim istiyorum. Bakın karşımızda dokuzuncu soru diye gözüken bir soru var. Bak yukarıdaki verilere göre tepkimenin entalpi değişimi kaç kilo kaloridir? Şimdi ne yaptığına bakalım. T K. T burada. Evet. K şurada. Bunu bakın ters çevireceğimizi anlıyorum. Burada da T'yi bir bölü iki ile çarpmam gerektiğini anlıyorum. Çarpalım. T U bir bölü iki D. Delta H sıfır bir yüz kırkın yarısı yani yetmiş kilo kalori. En sondaki ne yaptık? Ters çevirdik. Hemen yazıyorum. K M artı D. Delta H üç ne olur? Ha? İşaret değiştirir.
Tamam. Şimdi E var ürünlerde. E nerede? Burada girenlerde ve başında bir var. O zaman bunu önce ters çevirelim ve bir bölü iki ile ne yapalım? Çarpalım. Ters çeviriyorum. üç bölü iki D artı M eşittir E. Delta H iki eşittir. Ters çevirdim. İşaret değiştim. bir bölü iki ile çarpıyorum. yüz seksen bölü iki. Toplayalım bakalım istediğimiz oldu mu? Şurası bakın toplamı kaç etti? bir bölü iki artı bir üç bölü iki. D'ler gitti. Gördüğünüz gibi. Geriye ne kaldı? M'ler de gitti. Evet, T artı K eşittir E artı U. O halde delta H eşittir. Bizim delta H'ımız. Değerli arkadaşlar ne olacaktı? Az önce söylediğim sayıların toplamı değil mi? Evet. Tekrar edelim. yüz kırkı bir bölü ikiye çarptık. yetmiş. Bunu ters çevirdik. Eksi. bir bölü ikiye çarptığımız için doksan. İkinci sadece ters çevirdik. Artı yetmiş. yüz yetmiş yetmişten iki yüz kırk. iki yüz kırktan doksan çıkaralım. Cevap ne olur? Artı yüz elli olur arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam edebiliriz. Başka bir Hess yasası sorusu. Mesela şu çok güzel bir izlenim veriyor. Bakın. A maddesinden X ürünü iki farklı yoldan elde edilebilmektedir. Bakın birinci yol şöyle. İkinci yol da böyle. Yukarıda bu yollar ve süreçteki basamakların entalpi değişimleri gösterilmiştir. Buna göre evet arasındaki bağıntılardan hangisi doğrudur? Şimdi yapmamız gereken şu. Öncelikle şu e, A, B, C'ye bir gidelim. Yani delta H bir artı delta H iki artı delta H üç. Bana neyi veriyor arkadaşlar? A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den X'e gidişin toplamı değil mi? Evet bakın B'ler gitti. Evet. Bu bir yol mudur? Evet. Bir de direkt A'dan X'e gidiş. Yani delta H dört. A'dan X'e gidiş aslında neye eşitmiş? Delta H dört'e. O halde yazıyoruz. Delta H dört eşittir delta H bir, delta H iki, delta H üç. Bunu veren bir ifade arıyoruz. Şıklarda bakalım. Delta H dört burada ama olmaz. Hepsi toplam olacak. Olmaz. Bu da olmaz. Hepsi toplamı sıfır olmaz. Hmm, şu olabilir. Yani şöyle yapacaklar. Burayı bir bütün halinde alıp bu tarafa atmış. Eksi olarak sonuca sıfır demiş. Cevap ne oluyor? Bakın değerli arkadaşlarım. A şıkkı oluyor. Evet. <clears throat> Şimdi bir tane de çocuklar şöyle yapalım. Farklı bir sayfadan bir soru getirelim.
Evet, şöyle güzel, ilginç, orijinal bir soruya benziyor. Bakalım. Evet, on beşinci soru gördüğünüz üzere bunu çözeceğiz. Aşağıdaki tepkimenin hangisinin entalpi değişimi A artı iki B bölü üçtür? Bakın şimdi. Burada bu tepkimenin entalpisi A. Bununki eksi B. Şimdi bu, biz bu denklemi nasıl elde edeceğiz? Demek ki A'yı aynen yazmış. Doğru mu? Ama bölü üç. Ee, B iki ile çarpacak ve işarette değişmesi gerekiyor mu? Bakın işaret değişikliği görüyorum, iki ile çarpmış. Hadi biz de iki ile çarpıp bunu e, ne yapalım? İşaret değiştirelim. Yani ters çevirelim. Evet. iki ile çarp e, ne yapalım? Ters çevirsek. Ve paydada da üç var. Paydada da üç var. Yani A artı iki B bölü üç şeklinde düşünsek hmm, böyle olmaz değil mi? Peki A bölü üç artı iki B. Evet, bu da olmaz. Neyse, şimdi önce bir e, dediğimizi bir yapalım. Şunu iki ile çarpalım. Ve ters. dört F E altı karbondioksit iki F iki O üç artı altı karbon monoksit. Evet. Şimdi bunu hallettik. Yani biz şu an sadece iki B'yi elde etmiş olduk diyoruz. Sonra A artı dediği için A'yı aynen bir yazalım. A'yı aynen yazıyorum. üç C eşittir dört F artı üç karbondioksit. Topluyorum. Yani ben şu an ne yapmış oldum çocuklar? A'yı ve iki B'yi buldum. Aslında buradan sadece A artı iki B'yi buldum. Peki daha sonra üçe bölsem olur mu? Bence olacak gibi gözüküyor. Evet. Toplayalım. Benzerleri eksiltelim. Bak F'ler gitti. Başka karbondioksitten şuradan eksildi. Bakın burada üç mol karbondioksit kaldı. F iki O üçler tamamen gitti. O zaman sol tarafta kalanlar şunlar gözüküyor. üç mol karbondioksit artı üç karbon eşittir altı C O mu? Tamam. Şimdi ne yapıyoruz bakın değerli arkadaşlar. Biz şu anda A artı iki B'yi bulduk. Bölü üç diyor. Yani bölü üç ne demek? Şunun bir bölü üç ile çarpımı. Tekrar üç ile bölelim. Karbondioksit artı karbon eşittir iki C O gibi garip bir tepkime elde ettim. Var mı şıklarda? Var. Bakın gördünüz mü? Cevap nedir? Değerli arkadaşlar bakın şimdi şıkları götürüyorum. Cevap C şıkkı. İlginç değil mi? Tekrar edelim. Soruyu nasıl çözdük? A'yı aynen aldık. Alttaki tepkimeyi eksi B'yi iki B yaptık. Ama artı iki B yapmak için ters çevirdik ve iki ile çarptık. Sonra bunları topladık. Topladıktan sonra da bulduğum tepkimeyi tekrar bir bölü üç, yani üçte birini almam için bir bölü üçünü aldım diyebilirim arkadaşlar. Hess yasası ile ilgili son sorumuz bu arkadaşlar. O da on ikinci soru. Evet. Bakın soru bu. üç tane ara basamak var. Verilenlere göre tepkimesinin standart entalpi değişimi kaçtır diyor. Ne yapalım? Şimdi örneğin propanla başlayalım. Propan ürünler burada, girenlerde. Bunu ne yapalım? Ters çevirelim. Ve ters çevirip yazıyorum. Bakın sizin için hiç üşenmiyoruz. Hiç üşenmiyoruz. üç, evet. Artı beş O iki. İşaretim ne oldu? Eksi değil. Çocuklar eksi değil ne yazıyoruz buraya? Artı bin altı yüz yazıyorsunuz. Bakın. Tamam mı? Şimdi şuna bakın. üç karbon. Şunu üç ile çarpıyoruz. Çarpıp yazalım. üç karbon artı üç O iki eşittir. üç karbondioksit. üç çarpı evet üç yüz altmış. üç çarpı üç yüz altmış sıfır. on sekiz elde var bir eksi bin seksen. Karbondioksit bakın altta da toplanınca gideceğini gördünüz. Şurada bakın oksijenlerden iki tane kaldı. Şimdi e, net tepkimede su var mı? Yok. Burada su var. Suyu da yok edeceğiz. Benim suyum şu anda sol tarafta. dört mol. Burada ise ürünler. O zaman bunu direkt dört ile çarpmayı deniyoruz. dört H iki artı dört çarpı bir bölü ikiden dört tane su. Hop. dört kere iki yüz kırk. Evet, işaret değiştirmiyorsunuz. Dikkat. dört kere sıfır sıfır, dört kere dört on altı elde var bir. Eksi dokuz yüz altmış. Evet, sular da gitti bakın değerli arkadaşlar. Evet, elimize kalan net tepkimeye bakıyoruz. Evet, elimize kalan net tepkime. Bakın üç şurada iki tane vardı. Bunlar da gitmiş oldu. üç karbon. Evet. Artı dört tane hidrojen eşittir propan. Delta H'ımız neydi? Şu üçünün toplamı. Evet, yani bin altı yüz eksi bin seksen eksi dokuz yüz altmış. Bu işlemin sonucu Hess yasasına göre bu tepkimenin e, oluşum entalpisi değerini aslında verecek demektir. Buradan yaklaşık olarak şuradan beş yüz yirmi değil mi bakın? beş yüz yirmi gitti. beş yüz yirmi dokuz yüz altmış aradaki fark eksi dört yüz kırk. Cevabımız ne oldu? Denizli. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize hayırlı olsun. İnşallah hepinizi öpüyor, selamlıyorum. Ee, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler.